Bugün Azra'yı çekiyoruz. Bakın. Bir bebek adı Azra. Çok sevdiği oyuncağıyla oynuyor. Gidiyor, gidiyor, geliyor. <laughs> Geliyor. Peşimizden geliyor bebek. Azra. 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 Merhaba de bir. Azra.
Anne de bildiriyor mu tasarı oğlum?
Yok herhalde. Azra. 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 Kızım Azruşum. Azra. Azra. Bakın Azra ne tatlı şey. Ne tatlı şey. Azra bir konuş. <laughs> Azra bir konuş. Azra bir konuş. Ayşe teyze de bir. Yusuf de bir. Yusuf de bir Azra. Azra Yusuf de bir. Evet bu Azra bebek. Ne tatlı şirin bir şey. Bakın bakın şunun yüzü. Bakın bir şunun yüzü. Bakın. Gidiyoruz. Pum. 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 Evet burada videomuz bitti. Gördüğünüz gibi. Bebişimiz gezeliyor. Şunu tatlılığa bakın, videomuz bitti.